Merhabalar, ABAP geliştiricileri için ABAP geliştirme ortamının hazırlanması video serimizin altıncı bölümünde artık S A P G U I tarafına geçebiliriz. Son bölümümüzde port yönlendirmelerimizi yapmıştık. Port yönlendirmelerinden sonra da sıra artık S A P G U I tarafının kurulumuna geliyor. İndirimlerimizi yaptığımız, download ettiğimiz packages klasöründe bir client dosyası var. Buna tıklıyorum. S A P G U I'ye tıklıyorum. Ve burada bir zipli dosya var. Sağ tıklayıp klasöre ayıklıyorum bunu. Ve bu klasör içerisinde olan kurulum dosyaları vasıtasıyla S A P G U I kurulumunu yapacağız. E, kurduktan sonra da, e, sunucumuzla alakalı bağlantıları göstereceğim size. Bu klasöre tıkladım. B D N V var. Press bir, G U I, Windows, Win otuz iki ve Setup All kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Evet diyorum ve kurulumu başlatıyorum. Bu artık son adımımız. Bundan sonra da sadece client tarafının, e, lisanslama işlemi var. O da çok basit bir adım. Ama onu bir sonraki adımda ayrı bir videoda paylaşacağım. Next diyerek ilerledim. E, seçiyorum bu kısımda kurmam gerekli olan paketleri. Select all dedim. Next diyerek devam ediyorum. Next diyorum. Next diyorum. Next diyorum. Ve kurulum başlatıyorum. Bu arada küçük bir kızım var. <laughs> Ee, onun sesleri gelebilir. Ee, onunla beraber de eğitimlerimiz var yani <laughs> açıkçası. Evimizin neşe kaynağı diyebilirim. Arkadan bazen onun konserlerinde dinleyebilirsiniz yani uyarayım sizi. Bu da bir anekdot olsun aramızda.
Evet, yüzde otuzlara kadar geldi. Ee, hiçbir işlem yapmadım. Sadece paketlerinizi seçmeyi unutmayın. yüzde yüz olduğunda, e, S A P G U I kurulumu da tamamlanacak ve onu açarak network ayarlarımızı yapılandıracağız. Ama kesinlikle port yönlendirmeyi atlamayın arkadaşlar. Videoları adım adım takip etmeniz gerekiyor. Ee, hiçbir adımı atlamamanız gerekiyor. Geliştirme ortamınızın sağlıklı kurulması ve çalışabilmeniz adına. Kurulumun bitmesini bekliyorum şu anda. Evet, kurulum tamamlandı. Close diyorum bu kısımdan. Ve S A P logona çift tıklıyorum. Evet, bu şekilde geldi ekran. Bağlantılar kısmı seçili. Yeni giriş dedim. Devam dedim ve bu şekilde sistemi tanımlamamı istiyor. S A P Developer Edition diyorum buraya. Uygulama sunucum yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir. Birim numaram sıfır sıfır. Sistem N P L. E, router dizilimine gerek yok. Bu şekilde tanıma, e, S A P Developer Edition sunucumuza hostumuzu, yüz yirmi lokal hostumuzu birim numarası sıfır sıfır ve N P L olarak tanımlıyorsunuz ve tamamla diyorsunuz. Evet arkadaşlar, son olarak S A P Logo'nda ayarları gösterdim. Ben bir üst versiyonu kul-, e, güncelledim. E, size de atacağım zaten. Burada şu anda farklı göreceksiniz yerlerini. Sorun değil. Ben sizlere göndereceğim. Tema için ise şuradan seçeneklerden görsel tasarım ve tema ayarlarından yapabilirsiniz. Ben genelde S A P Signature temayı kullanıyorum. Bunu seçip tamamlayabilirsiniz. Ayarlar, seçenekler, tema ayarları, S A P Signature tema yapabilirsiniz. Hoş bir görünüm var. Ne yapmıştık burada? Baktığım zaman S A P Developer Edition sistem tanımı N P L, birim numarası sıfır sıfır ve uygulama sunucumuz localhost yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir.
Şimdi ben bunu açmaya çalışırsam bir hata alacağım. Ulaşamıyor sunucuya. Sebebi de şu anda sanal makinemiz çalışmaması, sanal makinemizin çalışmamış olması. Söyleyemedim. Sanal makinemizin çalışmamış olması. Oracle V M VirtualBox'a geldim. Başlattım sanal cihazımı. Başlattıktan sonra S A P servislerimi çalıştıracağım ve artık mutlu sona ulaşacağız yavaş yavaş. Ee, buradan e, işletim sistemi açıyorum. İlk olarak bu derste bunu göstereceğim. Bir sonraki derste de lisanslama kısmına geçeceğiz client tarafımızın, S A P G U I tarafının. Evet, Activities diyorum her zaman gibi. Terminalimi açtım. Su N P L A D M diyorum ve geçiyorum. Şifremi giriyorum. Sonrasında Start S A P All diyorum. Enter'a basıyorum. Ve S A P servislerimin ayağa kalkmasını bekliyorum. V H Call N P L C kısmının e, ayağa kalktığı anda e, platformumuza bağlantımızı test edeceğiz. Başarılı olup olmadığını göreceğiz birlikte. Evet, S A P Start Server dedi. Ama ben hostumun ayağa kalkmasını bekliyorum şu anda. Evet, gördüğünüz gibi V H Call N P L C Started dedi arkadaşlar bu kısımda. Ve ben e, gidip client'ıma bakacağım şimdi. Bakalım ulaşabiliyor muyum ben bu kısma? Ona bakacağım. Evet, çift tıklıyorum. Bir sorun yaşadım şu anda. Bir kapatalım. Bir bakalım tekrar. Şu anda ayakta sunucumuz. Tekrar logon diyorum. Aratıyorum. S A P logon'a geldim. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar temam değişti bu arada gördüğünüz gibi. Ve bu kısımda artık platform hazır, bizi bekler vaziyette. Tıkladığımda ulaşıyorum. Ve bir sonraki derste hangi şifrelerle giriş yapacağımızı ve nasıl lisanslayacağımızı e, görmek üzere, e, buluşmak üzere arkadaşlar. İzlediğiniz, takip ettiğiniz, ilginiz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.